Herkese yeni bir günden merhaba canlar. Günler sonra çamaşır yıkama günü ilan ettim ben bugünü. Markete gideyim. Çamaşırları yıkamaya çıktım aslında. Ama yarım saat kadar falan sürüyormuş. Şöyle oluyor. Yine otomat sistemi gibi. Her şeyde olduğu gibi yine bu da otomat. Para atıyorsunuz 500 yen. Thank you. 125 lira falan yapıyor herhalde. Ha? 140 liraya bayağı bir suyla foşur foşur yıkıyor çamaşırlarınızı. Ondan sonra bir de üstünde kurutma var mesela. O kurutmaya da atıyorsunuz. O da 100 yen galiba. Toplamda 150 TL'ye çamaşırlarınızı yıkayabiliyorsunuz. Yani bir kazan dolusu çamaşır baktığınızda. Bence çok iyi fiyat bu arada ya. Tertemiz çamaşırlarınız oluyor. Ben buraya gelirken çok fazla kıyafet getirmedim ama burada aldım. <laughs> Ve aldıklarımı da giydim. Ben bir de giydiğim kıyafetleri tekrar tekrar üst üste giyemiyorum. O yüzden mesela bu basicleri çok sevdiğim için birkaç tane aldım. Aşırı pahalı bir şey de değil. Çok uygun bu üzerimdekiler. Şurada bir yerde markete geleyim su alayım diye düşündüm. Büyük su içiyoruz çünkü biz normalde. O da sadece markette oluyor. Küçük sular oluyor buradaki helal marketlerde. Bakkal gibi daha çok. Ama büyük sular sadece büyük marketlerde oluyor. Lawson olması gerekiyor. Oradan alıyorum ben genelde. 7-Eleven'dan alıyorum. Family Mart'tan alıyorum. Yani hangisi çıkarsa artık da ben fazla mı yürüdüm? Bu köşede mi yoktu? Ben galiba fazla yürüdüm. Ama neyse 25 dakika vaktim var. 20 dakika falan kalmıştır muhtemelen şimdi. Ancak yıkayacak. Bir yarım saatte de kurutacakmış. Nasıl yapacağım onu bilmiyorum ya. Yarım saat çok uzun değil mi? Toplamda çamaşıra bir saatimi harcamak istemiyorum. Yani Japonya'da geçirdiğim her vakit kıymetli olduğu için burada çok fazla vakit kaybetmek, zamanımı burada bunlara harcamak istemiyorum. Şurada bir market olması gerekiyor. Şurada bir market var bizim geldiğimiz. Evet, mesela bu köşede Family Mart var. Mesela bunlardan böyle alıp direkt kendinize öğün yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Mesela bunlar dondurma ama bir dakika şöyle göstereyim. Mesela bunlardan böyle alıp direkt bir tanesi bir öğün aslında baktığınızda. Yani ne kadara geliyor bu biliyor musunuz? 27 lira falan. Hani şu 27 lira, işte ne bileyim bu 27 lira falan, hani o bantta fiyatlar çok uygun ama bunlar da genelde domuz eti ve domuz yağı olduğu için çoğu üründe ben bunların hiçbirini alamıyorum. Ben buradan şimdi su alacağım. Telefonu da almayı unutmuşum bu arada. Bu biraz tatsız oldu. Annem aradığında bana ulaşamayacak. O yüzden çok da uzaklaşmamam gerekiyor. Şimdi hemen şunu ödeyelim. 240 yen tuttu. 60 lira mı yapıyor şu iki tane su? İyi bence ya. Kocaman su. 2 litre bu arada. Thank you. Arigatou gozaimasu. Şunları şöyle aldım. Ve gidiyorum. Burada bakayım neler var. Kampüsün ürünleri var mı diye bakayım dedim. Her şey oluyor bu arada bakın. Şu pandalardan falan da var burada. Her şey oluyor bu tarz marketlerde. Kırtasiye malzemesinden tutun, turist köşesi gibi düşünün. Yani mesela bir turistin işte ihtiyacı olan işte ne bileyim deftere ihtiyacı olur, tırnak makasına ihtiyacı olur, törpüye, diş fırçasına. Gerçi olmuyor ya. Burada her şeyi veriyorlar otellerde. Bu arada şeyle ilgili de bana yazanlar oldu Instagram'dan. Onu da bir söyleyeyim. Hani ev tutmak mı daha mantıklı, otel mi?
Bence bu biraz seçim. Tabii ki ev tutsaydık kendi yemeğimizi yapardık yani. Hani düşündüğümde istediğimiz her yemeği yapabilirdik. Ve hatta yanımıza da alabilirdik yaptığımız yemekleri. O çok büyük bir şey olurdu, kolaylık olurdu bizim için. Çünkü biz şu anda yemek bulmakta zorlanıyoruz diyemem aslında. Yani hareket halinde olduğumuz için ve hareket halinde o an nerede acıktığımız ve ne zaman yemeğe ihtiyacımız da belli olmadığı için onu kestiremiyoruz bazen. Bir anda acıkıyorum ve geçen benim tansiyonum çok kötü düştü mesela o kebapçıyı bulduğumuz gün. Onu ayarlamak birazcık sıkıntı oluyor. Onun dışında yemek buluyorsun yani. Hani sonuçta burada yaşayan Müslümanlar var. Ama her şeye domuz yağı ekliyorlar, onu fark ediyorum ya. Bakıyorum içerik okuyayım diyorum. Ekmeğin içine. Geçen bir tane çikolata alayım dedim. Ambalajı o kadar tatlıydı ki ambalajına vuruldum. Ve baktım içinde domuz yağı var. Her şeyde var yani. Neyse. Sorun değil. Geçen bulduğumuz kebapçıdan ekmek aldık. Ekmek hayatımızda aldığımız en pahalı ekmek olabilir. <laughs> 1000 liraya falan aldık yani. Küçük hani bu şeyler vardı ya, tombik pideler. O pideyi düşünün. Onun boyutunda 170 lira mı ne öyle bir şey. Sadece içi boş bu arada. İçinde döner falan yok. <laughs> Ya ama ekmek yok yani. Hani onu almak zorundayım. Bir de şöyle bir şey ki annem hani ekmek yiyor. O sadece ekmek bile yiyebiliyor yani hani. Yani ikimiz de çok böyle basic bir şekilde beslenmeye <laughs> çalışıyoruz. En hayatta kalacak şekilde. Sokaklar çok güzel. Bilmiyorum ya hani 10 günlüğüne geldik biz ama 10 gün gerçekten burası için yeterli bir süre değil. Burada böyle gelip birkaç ay kalınır. Hatta bir ev düzeni kurup yemeğini falan yapmacalı bir düzen düşünün. İsterdim yani şurada bir salçalı makarna yapmak isterdim yani, ne yalan söyleyeyim. <laughs> Otele geri döndüm. Bakalım çamaşırlarımız ne durumda? Kaç dakika kalmış? Buradaki çamaşır yıkama alanı böyle. Bayağı bildiğiniz otomatlarla yapılıyor. Ve burada işte paranızı bozuyorsunuz. 500 yen ya da işte 1000 yen ve üzerinde kağıt para olduğu için buradan atıyorsunuz. Çeviriyorsunuz, hatta çevirmenize gerek bile kalmıyor. Direkt buradan size bozuk para olarak 100 yen olarak veriyor. Sonra geliyorsunuz, bu çamaşır makinesi. Çamaşır makinesine buradan atıyorsunuz parayı 500 yen, yani 5 tane 100 yen. Ondan sonra o yıkamaya başlıyor. Şu an mesela 17 dakikamız kalmış. Sonra burada üstte kurutma makinesi var. Buna da yine buradan 100 yen atıyorsunuz. Yarım saatte kurutuyor çamaşırlarınızı. 5 kiloya kadar yıkıyor bu. Pardon, bu 5 kiloya kadar kurutuyor. Bu da kaç kiloya kadar yıkıyor? Şurada bir yerde yazıyordur. Bu da 5 kiloya kadar yıkıyor. Sistem bu şekilde. Benim sularım da şurada. Burada bir otomat var. Beklerken canı sıkılmasın <laughs> diye içecekler falan alabiliyorsunuz. Şuraya bir mikrodalga koymuşlar. Yiyeceğiniz varsa hazır aldığınız kombiniden, az önceki gittiğimiz marketten burada ısıtabiliyorsunuz. Burada ücretsiz su veriyorlar. Alabiliyorsunuz ama ben pek beğenmedim bunun tadını. O yüzden biz bu şişe sulardan devam. Şu da benim poşetim. Şimdi ben üst kata doğru bir çıkacağım. Hem telefonumu alacağım, annem beni merak etmesin. Hem de suları bırakacağım. Oda kartımız evet burada. 17 dakika boyunca da bu yıkansın artık. Kitlemiş bu arada makine ağzını. 17 dakika sonra buradayım. Temizlemiş ol canım. Kıyafetlerimiz, enerjiler yenilensin. Daha buradayız ama Burayı çok özleyeceğim, farkındayım onun. Şimdiden hani böyle bazı anlar vardır ya, içindeyken o anı özleyeceğinizi bilirsiniz. Ben tam olarak onu yaşıyorum sürekli. Sürekli burada onu yaşıyorum. Ve sürekli her anımı pozitif geçirmeye, dolu dolu geçirmeye çalışıyorum. Zaman da burada çok hızlı geçiyor gibi geliyor bana. Şu an 6. katta. Mesela şu anda bir saat çamaşır yıkamak bile bana uzun geliyor. Onu da geçiyorum. Kuaföre gidecektim mesela. Dedim ki kuaföre 2 saat, 3 saat ayırmak, 2-3 saatim çöp olacak. Onun yerine burada sokaklarda gezerim, yeni yerler keşfederim diye düşündüm. O daha mantıklı <laughs> geldi mesela. Ya. Su aldım, bir de powerbank'imi aldım. Çok uzun sürüyor ya bence. Bir 5 dakika falan yıkansa iyiydi. <laughs> Çamaşırlar çıktı. Çok da temiz olmuş bu arada. Kurutmaya attım. Vaktimi resmen hani pozitif değerlendirmek için girdiğim çabaya bakın şimdi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şurada metronun orada gachaponlar var ve dün çok beğendim gachaponları. Biraz bizim kızlara oradan hediye alacağım. Biraz kendime, biraz bizim kızlara. Seviyoruz çünkü biz Care Bear'lı charm. Bulmuşken de buradan alayım. Sonra bir de şey buldum. Kamera şeklinde charmlar buldum. Ondan da alacağım. Dün gachapon almaya çalıştığım yer buraydı. Oo, ben bunu görmemiştim dün. Winnie the Pooh da varmış. Oradaki karakterler de varmış. Bana Winnie çıkar mı sizce? Diğerlerine de razıyım ya. Diğerleri de çok okey. Ben hepsini seviyorum. Christopher Robin de var. Ama ben bu fotoğraf makinesinden istiyorum. Bundan da alırız. Ve şu Care Bear'dan bolca istiyorum. Bakalım hangi renk gelecek bana. Dün annem de benimle birlikte heves etti. Bunlardan biraz para atıp aldı. Bu arada bozdurduğum paraların hepsini burada harcamayı düşünüyorum. <laughs> Buraya harcayacağım yani. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çeviriyorum, ne renk gelecek? Bence turuncu gelecek gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum ama öyle bir his geldi. Turuncu geldi arkadaşlar. Keşke bu hissimi başka bir şeyde kullansaydım. Şimdi bence ne gelecek biliyor musunuz? Mor ya da sarı gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. Yine turuncu geldi. Kahverengi. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış gibi. Mavi geldi. Aa, maviden 3 tane oldu artık. Pembe gelsin ya bir tane de. Ne gelecek? Bakayım. Heh, sarı geldi. Bence sarı güzel bu arada. Vakti verimli değerlendirmek deyince de ben biliyorsunuz. Bir sürü gaçapon aldım. Bütün paramı harcadım. Hatta bir tane de poşet almak zorunda kaldım. Diyorum bak, aklım hala alamadıklarımda. Ben hep şey yapıyordum. Diyorum ki keşke Türkiye'de de olsa bunlardan falan diyordum. Ama sonra düşündüm, dedim ki iyi ki yokmuş. <laughs> Beni düşünebiliyor musunuz sürekli ama yani hani uykudan uyanıp gidip almacalı falan. Ben burada her gördüğümde alıyorum ya. Her gördüğümde bakıyorum farklı gaçapon var mı? Gidip alıyorum. Bu arada çıkmadan güneş kremimi sürdüm tabii ki yani. Bizim pandaların sürekli yeri değişiyor. Burada fotoğraf çekiliyorlar. Aa, çok tatlı. Aa, pandalar gibi poz veriyor. <laughs> Çok şeker. Buradalardı, ortalarda. Burada almışlar onları da.
Yani çok çocuk yok ama olan çocuklar da inanılmaz tatlı. Özellikle bebekler falan böyle tam bir mıncırmalık yani. Normalde Türkiye'de yapmamaya dikkat ediyorum çünkü çok yanlış anlaşılıyor. Her şey çok art niyetli insan da olduğu için yanlış anlaşılıyor. Burada da korktum, dedim ki hani sonuçta turistim ve yanlış anlaşılırsa. Severken biraz böyle tedirgin oldum. Neyse ondan sonra sevdim. Tepkisine baktım böyle bir hani bir küçük sevdim <laughs> elimle böyle. Ondan sonra baktım tepkisi çok soft. Hoşuna da gitti, böyle gülümsedi. Memnun oldu aslında çocuğunun seviliyor olmasından. Tamam tipim kötü bir tip değil ama yine de dikkatli olmak gerekiyor. Sonuçta herkesin hassasiyeti de farklı ve yanlış anlaşılabilir. Ben iyi niyetle seviyorum evet ama hani herkes iyi niyetle olmadığı için o iyi niyetle de anlaşılmayabilir falan işte arkadaşlar. Ama sevindiler onların çocuklarını seviyorum diye genel olarak. Odaya çıkarım, bu gaçaponları bırakırım. Sonra annemi de alırım. Önce bir teknoloji mağazasına gideceğiz bugün. Bugün ablamların bana <laughs> verdiği siparişleri toplamaya çalışacağım. Bu arada yer yok diyenleri anladım. Gerçekten yer olmuyormuş. Bir de çok fazla bavul hakkın olmuyor. Benim mesela bir tane bavul hakkım var ve çok az eşya getirdim. Yani normalde ben hani 2-3 günlük bir yere giderken o kadar eşya götürüyorum. Daha fazlasını götürüyorum. Çamaşırlarımı alayım, poşetine koyayım. Güneş kremimi yenileyim. Aa, Uber Eats denen bir şey var burada. Bakın şöyle bisikletle gidiyor. Ve yiyecek taşıyor. Yani Uber taksi gibi ama yiyecek taşıyor bir taraftan da. Ya aslında burada dediğim gibi kuaför deneyimini yaşamayı çok istiyorum. Merak ettiğim için yaşamak istiyorum. Ama diğer taraftan da vakit kaybetmek istemiyorum. Bakın şuradaki yani çamaşır yıkama vaktini bile kaç gündür erteliyorum. Ancak yıkadım. Çamaşırlar yıkandı. Şimdi poşetime koyacağım. Bence kurutma aşaması çok verimli değildi. Ya da bilmiyorum tişörte mi denk geldi diyeceğim de yo, bunlar da bence hafif nemli olarak çıktığını düşünüyorum. Ama yıkama kısmı çok iyi ve tertemiz yıkanmış. Mis gibi de çamaşır deterjanı kokuyor. Şöyle bir çevirelim de düşsün. Heh, kalmış işte, bir tane bir şey kalmış. Oh, kapatıyoruz artık, alıp çamaşırlarımı gidiyorum. Bunlar da biraz artık odada kurumaya devam etsin. Hepsini de uğraşamayacağım, kusura bakmasınlar. Kavimler göçü gibi bir çamaşır yıkayalım dedik. Dere kenarına gitmediğim kaldı yani. Ben yukarı doğru gidiyorum odaya. Bunları bırakayım, sonra da tekrar çıkacağım. Odaya gittik, eşyalarımı bıraktım, anneciğimi aldım. Bir de saçlarımı ördüm, şapka taktım. Saçlarım çünkü çok kabarıktı gördüğünüz üzere videonun ilk başlarında. Ördüm ya, bugün de böyle olsun. Nasıl olmuş? Bence yine böyle Japon stili oldu benim saçlarım. Kızlarda görüyorum çünkü böyle yapıyorlar saçlarını, şapka takıp örüyorlar. Yani burada yaşasaydım ne yapardım biliyor musunuz? Kesinlikle bisikletim olurdu. Zaten çalmıyorlar. Çalınmama olayı <laughs> çok sıradan ve çok büyük bir lüks aslında yani. Ondan sonra bisikletle her yere giderdim. Zaten hani genci yaşlısı herkes çok enerjik ve çok uzun yıllar çalışıyorlar. Yiyecekleri bana uymuyor. Yiyecekleri için de bulurdum bir çözüm ya. Toplu bir şekilde alışverişlerimi yapardım, market alışverişlerimi. Yemeklerimi de evde yapardım. Dışarıda yemezdim. Ya da helal yerlere gider yerdim. Bakın hiçbiri bağlı değil ya bisikletlerin. Çok güzel.
Burada da var gachaponlar anne, ne düşünüyorsun? <laughs>
Hayır, o senin aldığın yer çok güzel.
Çok güzel. Oradaki modeller çok iyi. Burada ne olduğu belli değil. Ha, burada gizemli kutular geliyor. Daha beter. Daha beter çekiyor. Mesela şurada bir şey var.
Sürpriz mi bunlar?
Sürpriz ama böyle Beyblade falan filan gıcık şeyler çıkıyor.
Yok, onlara gerek yok. O
Hiç sevmiyorum. Ben ne çıkacağını bilmek istiyorum.
öbürler çok beğendim.
Beğendin mi anne o aldıklarımızı? Şey güzel aslında ya bayağı. Care Bear'lar çok güzel.
İşte onlar güzel.
Annem onları çok beğendi bu arada. Kızlar da beğeniyor. Onlara da hediye aldım. Yeter yani. Bütün Gachapon'un kutusunu ben alacak halim yok.
Herkesin dediği gibi boş bavul boş da getirsen yetmez anam.
Arkadaşlar ister boş bavul getirin, ister boş bir ev getirin. Sürükleyerek götürün geri. <laughs> Yine de yetmez yani buradan. Hem fiyatlar çok iyi buradaki. Hem çeşit çok. Ya bakın Türkiye'de bulamayacağınız şeyler var. Onu mu alayım? Uygun fiyatlı şeyleri mi alayım? Ne alayım ben? Siz söyleyin. Oh, tren de geçiyor üstümüzden. Belki üstümüzden geçer, kanadından bir tüy düşer. Öyle işte canım. Biz yine teknolojik markete geldik ve ben her geldiğimde biliyorsunuz teknolojiyi çok sevdiğim için yine ilgimi çekecek bir şeyler var burada mutlaka. Ay bir tane kız bizi tuttu şeye götürdü ki gözaltınız için size ürün önereceğim diyor.
This one.
Ya bu yaşta ne yapacağım ben onu?
Bak diyor, bak şişti ama gerçekten senin şu an biraz şiş anne gözaltların.
Ben de <laughs> uyku sorunum var benim.
Yeah. This is serum. You apply this one.
<laughs> Açıklama yapıyor bir de.
After 1 month, your face look like this.
Ya.
Gonna be look like this picture.
Böyle mi olacak diyor.
Yeah, this is made in.
Can I use?
Yeah, of course, of course. Yeah. For you, for you, for you too.
Yok, ben
Sen de sür
Yeah.
süremem ya.
anne. Azıcık sür, bir şey olmaz. Bir dene bakalım.
Ha, yok yok, şimdi süremem ben, sevmiyorum.
Niye? <laughs> Azıcık dene ya. Bak belki de iyi gelir.
Yok. That's for pigmentation here.
Pigmentation.
Yeah.
Yeah.
It's remove the pigmentations. This one.
This one. Only this one.
Yeah. Yeah. This one.
Yukarı kaldırıyormuş yüzü.
Lift up. <laughs>
Ama senin genetiğin böyle şekerim. Çok güzelsin. You are beautiful. But your genetic is this one.
Yeah.
Yapsın deminki gibi
Yeah.
I apply this one every day.
yüzünü.
Bunu da yüze ve saça yapıyormuşsunuz arkadaşlar bu aletle. Yani saç aletlerinin olması çok güzel de. Ya ben bundan istiyorum ya. Lütfen bundan istiyorum ben. Bu Türkiye'de çalışabilir mi? Saçı sararak böyle şekillendiriyor içine doğru. 20 bin yen, 4.000 lira. Güzel de benim ihtiyacım yok öyle bir şeye. Evet, tıraş makinelerinin oraya geldik. Babama buradan tıraş makinesi almıştık önceki bölümlerde. Kedilere burada satılmıyor ama yeterli gelmedi motoru bana. Şöyle uygun fiyatlı kameralar var. Mesela şunun rengi çok güzel. Bayağı da uygun bir fiyatı var. Yani 2500 lira falan. Şunu az önce bir açtım. Şöyle bir görüntü kalitesini size göstereyim. Şöyle çekiyor. Tam vintage bir görüntü aslında. Her yerde aklımda sen varsın. Saat çeşidi var ve aşırı sevimli saatler var. Yani akıllı saat kullanıyorum ben genelde. O yüzden hani ay sumsumlar var ya. Çok tatlılar. O yüzden hani almak şu anda çok mantıklı mı bilmiyorum ama hani bazı saat modelleri de var. Çok beğeniyorum. Onlardan da bir alasım geliyor. Ne yalan söyleyeyim yani. Mesela şunlardan böyle bir şu Winnie benim ilgimi çekti, biliyorsunuz Winnie sevgimi zaten. Şunlara bakıyorum. Bunlar da çok güzel modeller ya. Burada başka saat çeşitleri de var.
Çok güzel modeller gerçekten. Tipini beğendiklerimden göstereyim. Mesela bu 7700 yen. Pikachu var yine buranın sembollerinden. 6930 yen. İstediğim çanta tarzlarında var mı diye şöyle bir bakmak istiyorum. Gucci'ler falan var mesela. Yani ben hala Coach'un çantasındayım bu arada. Hala istediğim çantaya kavuşamadığım için. Hala aklım orada. Mesela Coach'un şu çantaları çok güzel. Bunları beğeniyorum. Kullanırım da yani. Şunu falan daha mı rahat kullanırım acaba? Burada Longchamp'ler var. Daniel Wellington'ın bu arada ben çantalarını da beğendim ya. İlk defa görüyorum biliyor musunuz çantalarını? Hep takıları ve saatleri özellikle biliyordum. Şimdi bir kameraya geldik. Buradaki kamera katını gezeceğiz. Aynı zamanda diğer katlarda da bir sürü şeyler var. Onlarla ilgili de bulduklarımı sizinle paylaşacağım tabii ki. Burada çünkü güzel şeyler var. O kadar güzel ki her şey. Tamam, kraliçe oturacak. Ben ona bulup getireceğim istediği şeyi. Neyse biz alacağımız şeyi bulamadık. İki tane mağaza gezdik, bulamadık. Ondan sonra dedim ki stok bakabilir miyiz? Orada ayırttık. Yamanote Line'dayız şu anda. Tertemiz. Çok güzel ya. Aa, şemsiyesi düşmüş birinin. Ondan sonra şurada bir ceket gibi bir şey düşmüş. Arkadaşlar her ne kadar kaybolsam da ben buranın metrolarını da özleyeceğim. Geldik. Kaybolmadık henüz. <laughs> Yurakucho'dan selamlar efendim. Hemen otobüsleri gösterelim. Çok güzel gözüküyorlar. Aa, tatlı. Evet, inşaat yapıyorlar diye bayağı duvar örüyorlar. O şekilde çalışıyorlarmış buradaki inşaatlarda. Yani dışarıdan siz bir inşaat görüntüsü görmüyorsunuz. Şehrin dokusunu da bozamıyorsunuz böylece. Çok güzel bence. Yeşil ışığımız yanıyor. Geçelim efendim. İşimizi hallettim ve şimdi tekrar bir kozmetik bölümü buldum kendime. Bu sefer Bic Camera'nın kozmetik bölümündeyim. Bir şey söyleyeceğim. Burada sağlıkla ilgili ürünler var. Kola kadar getiriyorsunuz şu üst kısma ekleme kadar. Ondan sonra ölçüyor tansiyonunuzu. Ve burada akıllı tartılar falan var. Aldığım şeyleri kullanamadığım için pakette duruyor ya her şey. Ne aldığımı bilmiyorum. Şu mesela bacaklarınızı sanki böyle sıkıyormuşsunuz gibi bir masaj aleti. Şunu bir denemek istiyorum ben ya. Tam böyle bacağı sıkıyormuş gibi bir masaj yapıyorsa bu çok güzel bir şey bulduk şu anda. Ama eğer öyle bir işe yaramıyorsa hiç bulaşmayacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben tam olarak o baldır sıkan masaj aletinden istiyordum ve bir türlü anlatamıyordum. Elinize alıp götürmüyorsunuz tabii ki oradaki ürünü. Şimdi ben oradan bu kartı aldım ya, benim ürünümü buraya getirdi. Ben direkt ödeyeceğim buradan. Elimde ürün taşımıyorum yani. O güzel bir şey aslında ya. Sanrio karakterli böyle kırtasiye ürünleri var. Yani böyle mesela bir teknoloji mağazası gibi gözüküyor burası. Ama burası aslında bir AVM. Yani her katta aldığın şeylerin ödemesini yapman gereken bir AVM burası. Bu arada benim karnım çok acıktı. Şu an onu fark ettim. Genelde yemek yemiyorum ve sadece dolaşıyorum gibi bir noktadayım.
Ben bunu ödeyeyim ya. Ben bunu ödeyeyim. Bu çünkü benim çok işime yarayacak. Şurada değil. Yan tarafta buranın kasası. Aa, lens kaplarına bakın. Bacağım hani benim çok ağrıyor ya.
Ne istiyorsan onu al.
Ağrıyor benim ayağım. Evet.
Sen kötü bir şey almazsın. İhtiyacını alırsın.
Annemin bana güveni. Hadi gel dışarı çıkalım. Sana fotoğraf çekeceğim yeni kameramla. Yeni kamera aldım. Kedilerle ilgili ürünler varmış. Oraya bir bakacağım. Tıraş makinesi istiyorum kedilere ya. Sanal bebek karakterler var bu arada. O beslediğimiz sanal karakterler var ya, onlar. Burada yine Sanrio karakterleri. Sanki böyle bir yer gezmiş miydik ya biz? Hangi mağazada gezdiğimizi hatırlamıyorum. Hatırlayanlar yorumlarda buluşalım. Kedilere tıraş makinesi diye çıktığım yolda kendime Silven... Kim dağıttı bu evi? Bu evi kim bozdu? Bir evi başına yıkılmış Sylvanian'ların. Heh, istediğim boyu buldum. Durun, alamadım. Bir dakika şuradan. Evet, aradığım boyuttaki Sylvanian'ı buldum arkadaşlar. Beni toplayacak o boyut. Oo. Ay bir dakika, oturdum kalktım, bir başım döndü. Tamam, kendime geldim. Bu benim aldığım değil mi? Tost makinesi mi almıştım ben? Heh, dişçi bile var ya. Şunlar çok hoşuma gitti bu arada ya. Bu mutfak setleri çok güzeller. Bunlar aydınlatma bu arada. Bayağı yanıyor falan hani sistemini kurduğunuzda. Sonra geliyoruz, bisikleti var. Bu bebeklerin işte arabası var. Ondan sonra ay, burada kral ve kraliçe. Düğün törenimizde sizleri de yanımızda görmekten mutluluk duyuyoruz diye. <laughs> Bu çok tatlı. Çok şeker kıyafetleri de var burada. Oo, bu nedir ya? Bu nedir? Bu nasıl bir kombin? Burada düğün pastası şeklinde bir Sylvanian var. Daha farklı neler var? Bu arada bakın. Mesela bunlar benim kedilerime benziyor bence. Onlardan alabilirim. Bu benim fındığıma benzemiyor mu? Şu. Fındık kız. Oy, figürler çok güzeller. Keşke böyle blind box'ları olsaydı. Blind box istiyorum. Var mı? Burada bir şey var. Ama puzzle ama bu değil mi? Benim o istediğim şey bu. Yıllardır. Daha önceki videoda söylemiştim böyle bir şey istiyorum diye. Ay şuna bakın, Dalmaçyalı. Aa, çok tatlı. İlk defa görüyorum bu arada Dalmaçya'yı. Başka neler var? Burada bir dondurmacı pastacı var. Bu da çok güzelmiş bu arada. Söyleyeceğim, iki parça bir şey alayım dedim. Eğildim ve şurama, bacağıma bir kramp gibi bir şey girdi. Ne olduğunu da anlayamadım. O kadar ağrıyor ki şu anda. İki adım attım ve kendi kendime egale ettim. Bacağıma ağrı için bir şey aldım ve bacağıma ağrı girdi. Bu arada anneme bacağımın ağrıdığını söylemedim. Yani onu söyleyip boşu boşuna üzmeye gerek yok. Çünkü kastı bir anda. Dua okuyup krem süreceğim yani otele gidince yapacağım şey o. Ve bugün çok fazla dolaşamayacağım muhtemelen. Topallayarak yürüyorum. Ne oluyor bana?